altı Temmuz iki bin yirmi beş. Şimdi de Giresun'dayım. Giresun'u gezmeye başlıyorum. Kurtuluş Savaşı'nda Osman Ağa ve Giresun Uşakları Anıtı yirmi dokuz Ekim iki bin üçte buraya yerleştirilmiş. Biraz önce arabayla kaleye kadar çıktım. Ama kesinlikle arabayı park edecek en ufak bir alan bile yoktu. Mecburen kaleyi çekemedim.
Minicik bir bedende kocaman bir savaş var.
Geri döndüm şimdi. Burası Atatürk Meydanı, Giresun'un.
Egemen yaşam mücadelesi veriyor.
Biraz merkezi gezeceğim.
Ona umut olmak bir annenin dua.
Hava sıcak olduğu için her ağacın altı oturma yeri olmuş. Buradakiler bayağı kalabalık. Giresun Meydanı ve Saat Kulesi. Şu an saatin üzerinde yirmi beş derece yazıyor. Burada genelde balıkçılar var. Arkadaki binalar bayağı eski. Kaleye göre buralar çok daha sakin. Biraz önce arabayla geçtiğim cadde. Burası Fatih Caddesi. Fatih Caddesi'nden sonra burası da Gazi Caddesi. Karadeniz'e geldiğimizde anlıyoruz.
Otel Kit Tur.
Ben bütün oyuncaklarımı kırıyorum ama.
Şeyh Keramettin Camii. Önünü oyuncak köpekler işgal etmiş. Giresun'da da bir sanat sokağı var. İşte burası. Seyit Mehmet Paşa Kapı Camii. Kale Mahallesi Muhtarlığı da burada. Şöyle bir çay bahçesi yapmışlar. Biraz burada soluklandım şimdi. Kale bu kadar sakin değildir. Giresun Müzesi'ne de geldim. Burası dış kısmı. Şimdi içeri giriyorum. Müze sahil yoluna çok yakın. Binasını da uzaktan gösteriyorum. Eski bir kilise olduğu belli. Burası da mahzen kısmı müzenin.
Karşıda da Giresun Adası görünüyor.